Halil, sana sesleniyorum. Lütfen dur, Halil. Ne olur, bunu bize yapma. Lütfen gitme, bu gidişin içimde fırtınalar koparıyor. Bunu bize nasıl reva görebildin? Nasıl bu kadar uzaklaşabildin benden, bizden? Tek hatam, kalbimdeki yangını senin sevginle söndürememekti. Ama yanıp kül olsam bile seni sevmekten vazgeçmeyeceğim. Kendimi affettirecek bir yol bulmalıyım. Bulacağım. Hayır, orada değil. Rüzgarlı tepede değil artık. Halil'in asıl ihtiyacı ne biliyor musun? Sadece samimi bir omuz, anlayan bir kalp. Bu yüzük, Halil'in yüzüğü, bizim evliliğimiz senin gözünde gerçekten bitti mi? Allah, insanları birbirine vesile eder. Kıymetini bil sevdiklerinin, henüz geç değilken. Sen yoksan bu bahçe sessiz, solgun, anlamsız. Çünkü sen beni eve götüren yolsun. Halil, bu kez seni dinleyeceğim.